Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyorum. Spike'a hücum giriyorum arkadaşlar. Yani amacım kazanmak. Tüm takımcı olarak yani kazanmak. Hiç kimseyi susturmadım arkadaşlar. Küfür gelirse anında susturacağım ama herkesi.
Spike'a hücum. Ben de fişlerini Aynı çalıştığımız gibi.
Yani o kişiyi daha doğrusu. Sadece info versinler diye seslerini açtım. Info dışında konuşurlarsa susturacağım. Oyunuma ne oldu lan? Dur. Çön bekle. Çok kastı bir an. İlk açtım diye arkadaşlar video. Heh, düzeldi. Kendimi reis hissettim ya.
Gözlerini kapatalım.
Ne görecekler ki?
Oh. Son anda aldım ezaleti de Q çekmek istiyordum aslında. Yanlış yaptım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Oha!
Ultim hazır.
Ne yaptım öyle lan? Of, mermili bir tane daha silah.
Son 30 saniye. Görüş kısıtlanıyor. Kısa ve acı.
Da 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 da. Güzel eldi bu arada.
Dolduruyorum. Senin için. Boya? Tamam. Yüklen. Tamam. Yüklen. Olmaz yerinde duramam.
3 1 1. Şöyle hemen. Şöyle. Yemeğe gitmem lazım benim. Acil.
Titriyecekler.
Nerede adamlar? Lan abo.
Göremeyeceksiniz.
Sonun biri ya.
Göremeyeceksiniz.
Aga ben ne kimlerle fight atıyorum burada ya.
Dolduruyorum.
Çok saçma olaylar dönüyor. Ultim boşa gitti.
Bir düşman kaldı.
Yaşarsam bir mucize.
Son 30 saniye. Dolduruyorum.
Güzel. Daha fazla mermili. Adamlar şu anda F verseler yerinde bu arada.
Tertemiz.
Woohoo! Çok güzel. Durun arkadaşlar, kapımı kapatıyorum, hemen gelin.
Bu yarının son turu.
Bir derin nefes alın.
Okey.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Tamam. Oynarız kardeş.
Çok eğleneceğiz.
No hero. No ear 0. Altın silah bu arada. Silah sıkmadı bu arada.
Ne görecekler ki?
Altın silah aldım, çok güzel. Şimdi şov vakti bebeğim.
Spike yerleştirildi.
Şov vakti dediğim yaptığım şeye bak. Şaka mısın sen oyun? Hayır! Olamaz. Spike'ı çözün. Ne olur çözün. Kurtulalım şuradan. Çöz çöz çöz. Aga be.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çözmesi lazım acil. Helal lan size.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga çok iyi oynuyorlar. Bizim takım da çok iyi oynuyor.
Taraf değiştiriliyor.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Bu eli de aldık mı?
Son sayı.
G G. Kolaydı. Easy. FF dedim de çeksinler hemen. Benim yemeğe gitmem lazım.
Kuruyacaklar.
Arkadaşlar bu arada yeni skin, yani ben oyuna para yatıramadığım için aslında yatıracağım da hemen yatırmak istemiyorum Valorant'ta. Ben şu anda fullüyorum. Astra'yı fullüyorum. Çok az kaldı. Herhalde birkaç video veyahut da iki video sonra Astra'nın Ghost'unu açmış olacağım arkadaşlar.
Spike yerinde.
Bu arada videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beni buraya getiren herkes için de. Bak adamlar nerede? Korkuyorum biraz ya. Eğim olsa şuraya atarım da.
Burası.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Yanı bir.
A'da
Hayır ya. 95 yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
bariyer.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Zaten patladı. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.
Saldıranlar kazandı.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bize.